Herkese selamlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hani itibariyle fayda etsin. 3. bölümüyle birlikteyiz. Bir önceki bölümde Maya ile gayet iyi giderken görüşmemiz, gayet olumlu giderken en son ev arkadaşının erkek çıkması, arkadan ot mot muhabbeti yapması, "Tomla mı görüşüyorsun falan filan", işlerine girmesi, hani eski dep ve eski web pis defterleri karıştırması az çok <laughs> kafamızı bulandırsa da en son baktığımızda uyumumuz yüzde yüz çıktı yani bakalım üçüncü görüşmemiz nasıl gerçekleşecek toplam görüşmelerden sonra bir değerlendirme yapacağımızı düşünüyorum oyuna geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı beğenmeyi yorum yapmayı ve bildirim çanını ihmal etmeyin keyifli seyirler başlayalım let's go Hazır olduğunda Sefran'la görüntülü bir randevuya katılın. Good luck. Haydi bakalım. Bütün görüşmeleri aynı kıyafetle yapıyorsun. Bari değiştirseydin. Gerçi dördüyle aynı anda görüşmeyeceğimiz için sorun yok ama. Hı -hı, Maviş mavi Sefran. Oha. Tanıdık çıktılar lan. Yok tanıdık diyormuş. <laughs> ne bileyim Vini filan deyince dedim tanıyor zannet. <laughs> sorun yok sorun yok. <laughs> Tütsü yakacakmış.

<gülüyor> <gülüyor> anything any kind of exercise. Just keeping yok. Keeping koşma olmaz evde koşamazsın yoga yapmıyoruz yalan söylemeye gerek yok evde egzersiz yapmadım desem dürüst olalım ya if I'm honest, I to be totally frank with you. You better have a really good excuse lined up. <laughs> I do. Have Tembelim ben ya. A tiny excuse. Just a small one. Exercise has just never <laughs> been my thing. hey, maybe you're going find the right thing. You <laughs> know, this sounds suspiciously like you're about to sell me yoga. Yoga'ya başlayacağız bakalım. <laughs> okay, no, no, but seriously, what if I do a pose Ama şimdi bir kilitleniriz. Isınamadık. Hazır değiliz. Yani bence konuyu değiştirelim. Go on, go on, ee, haydi ya. Manyak okay. mısın bunu? Like, kilitleniriz kalırız. Hatun well, yogacı. Yeah? Oh, yeah. okay, yeah, yeah, <laughs> Ulan. Okay. So, o ne? Ulan belimiz... Hahaha. <laughs> Kardeşim Ulan. O, lan Ulan. Ulan. Bel fıtığı olacağız. Usunmadan bu hareketler yapılır mı? Manyak mısın ya? Ulan yere düşecek çocuk. Ha. Ha, bayağı iyiydi. Sen her gün yapıyorsun. Well, listen, thank you for breaking the ice, Saffron. It's my specialty. So, uh, hmm, Uzman da kalanıymış. much it that you do for a living when you're not breaking the ice? Um, I'm a project manager for an animal welfare charity. Oh my goodness, hmm. Really cool. Hayır, hayır kurumunda yöneticiymiş <laughs> ve veganmış. No, no, not at all. It's it's a very important detail right now, isn't it? <laughs> in Pretty much every relationship in life. <laughs> Oğlum şimdi vegan bu ve hayvanları e, koruma derneğinde yönetici şimdi et yerim desem bu hatun ve bize demediğini bırakmaz ya da görüşmeyi sonlandır şimdi e, vejetaryenim desem ben de veganım diyeyim olur mu ya <laughs> şimdi bu ikisi olmaz şey bu olur ya vegetarianım olur da et hiç olmaz veganım diyemdir. Shut up. Yeah. For how long? Well, a couple of years now. I watched a few documentaries online that just shook me to the core, and yeah, I never went back. I don't even want to watch those. Although I guess it's good that they're out there. Oh my god, do you want to hear something really cool? So there. It's going to blow your mind. Okay, go on. <laughs> I make my own milk. Not Oh my god, <laughs> oat milk! I make my own oat. Ah, banda <laughs> de I thought you meant.

confusing eccentric <laughs> no fascinating what interests you most şimdi kitaplar çömlekçilik fotoğraf kitap sayısı çok kitaptan girelim bence çömlekçilik derken bu o, kalemlik gibi arkada iri gözlü olan şeylerden bahsediyoruz Fotoğrafa direkt girmeyelim bence. Kitaplar değilim ya sayısı çok. You, know you have a really nice book collection over there. Yeah, I've always been a bit of a bookworm. Well, have you uh, have you read anything cool recently? Um, uh, actually, you know what? I just finished this collection of poems. And Şiir this, like, koleksiyonu büyük bir sergiliş. I could read you some if you like. Like right now? Yeah. Let's go for a poem. Yeah? Okay. Sure. Okay. This one really moved me. I think I cried when I read it. Mm -hmm. I've got tissues in hand. Bir toprak örtüsü, elde yememiş ve durağan, ta ki kirli eller düzeni bozana kadar, bir tohum atılır, toprak onu kucaklar, hiçlikten varlık doğar, yatak sonsuza kadar değişir, tohum filizlenir, değişir, değiştikçe kabuğunu dürter, kökler salınır, toprağa dalgalanır, suyu çekilir, o zaman yeni bir form örtüyü bozup gökyüzüne doğru çıkar. Tohumlar güzelce büyüyebilir. Ama senin yatağına düştüklerinde dikkatli ol. Vay. It's very Betimsel. Sad Biraz yeah, da üzünlendirici. Aha, kendinden bahsetti. <laughs> Oh, you know what we can do. There's this ultimate compatibility test that's only Aha. Do you want to do it? Teste sokma beni. Lan her şeye de evet diyorsun okay. sen de ya. So, question one is Do you like horror films? Ooh. I just have to give a simple Korku yes filmi sever there, misin? Mhm. Mm Very straightforward. Şimdi e, kendinden bahsetti az çok vegan. Hayvan e, derneğinde yönetici, hmm, şiir ve kişisel gelişim kitapları seviyor. Kitap seviyor daha doğrusu. E, çömlekçi ve fotoğraf. Evet desek, evet diyelim. Oh, Bayılırım. Um, I, I love them. Ones, uh, ones. Bu sevmedi sanki. <laughs> <laughs> I really there. Oh. I'm so sorry. I cannot stand them. <laughs> no. It's <gasps> <sighs> oh, <sighs> <they're sighs> such a shame. Because they're so good to watch with people. Tüh, kötü oldu. Yeah. I mean what is there a reason? Like why don't you like them? I just um to be perfectly honest with you, I suffer from, like, I suffer from anxiety. Really. Hmm, anxiety, sir. I'm so sorry to hear that. It's okay. I, I keep it under control with my lifestyle choices, but I used to get panic attacks really badly. So panic <laughs> attack geçirmiş. Like all triggers. Hmm. Like scary movies. <laughs> tamam, biz de sevmiyoruz They're just films, so it's not a big. deal. Have you ever traveled to another country alone? the kesinlikle. I think about that for a second. Um, yeah, I know it's kind of hard to remember that of Okay. Okay, I don't know if this counts. I have um, I studied abroad in Bologna. Gitmiş. and That was just that was crazy. I mean, I love traveling, but I actually don't think I've ever been alone. You haven't? No, not. I Seem like the type. <laughs> uh how comes? Deden I don't know, oh, don't get me wrong, like in experiences like, like travelling, I just wanna share my hmm. with someone. I get that completely. E paylaşmak istiyorum <laughs> diyor, deneyim. Finally, could you pack up your life and live on a boat? Wow, now that is a left-field question. Just imagine yourself Yeah, completely alone. Completely isolated. Mm -hmm. Again. Floating alone. Şimdi <laughs> evet desem Matur'un anksiyetesi var. Ee, panik atak geçirmiş. Su. Yalnız kalmak. Bazen denizde oluşan fırtına. Evet desem anksiyetesi devam eder mi? Buna da bir e, panik atağın tekrarlama durumu var mı? Evet diyeceğim ya yani gene de. Sanırım you know anksiyete durumuna actually, göre buna probability da probability bunda da, da hata yaptık. Hiç düşünmeden yapardım diyor. Vay. Well, that was a bit of a disaster, wasn't it? Smidge. Guess we're not compatible. You're yeah. <sighs> I mean, do you really trust all these personality tests? <laughs> Vinny. Just because I'm a hipster, it doesn't mean that I base my life on obtuse thinking <sighs> and mysticism. Okay, no, no, you're right. However, I did notice that our star signs aren't super compatible. Yeah, thank you so much for this evening, Minnie. I had a really lovely time getting like to know you. You have a really beautiful energy, thank you, Safran. So do you, and uh, yeah, it was just a, a real pleasure talking to you. Severin, can't back. Bye bye, yeah. really? <laughs> really? can't come. over you quick answer? Hey, mate, I've been on ten or hooks for this debrief, man. You were just waiting in bed for me to call you, weren't you? <laughs> bro, stop deflecting, man. Details, details. So Detail. Paige was this uh, really tough model influencer type. Daisy ah, uh, <laughs> model. I think, do you know what? Solid, I think. It sounds like there's going to be a second date. I think. I don't want to jinx it. Kinzirende Waller, I don't know. Ortada Maybe. geçti bence It's de. Lee, is it? Who's that? Bro, she is big. Even I follow her for goodness sake. Okay, hold on, let me check. Nereden bileyim oğlum? Tanımıyorum. Evet. Paige <laughs> Lee. Ah, um, uh, okay, I'll, I'll check. Hold on. Evet. Paige Lee. Wow. Damn. Feci'nin şeyine bakıyoruz, blona ee, duvarına. Tatil gibi gezmeyi seviyor, yemeği seviyor anlaşılan. Ve resim çektirmeyi seviyor. Son aldığım spor kıyafetine bayıldım diyor. Fotoğraf çektirmeyi seviyor. Somon. Kıskısa tatil bombalı sahne arkası ve deniz fenomen fitness tutkunu hevesli bir gezgin vücuduna iyi bak, ile onunla yaşamak zorundasın. Evet Page Lee. Page Lee. Lee işte. <laughs> I went on a video date with Paige Lee.

It uh was great. -huh. Otolay olmasa iyi de. And I think she's into me. That's my boy. Well done. Well done, boy. I can't stop smiling. Um, uh, we need to do some more <laughs> digging on her, man. Surname? Oh, I don't know. Give me something. Soyadını sormadık ki. Biliyor muyuz? She's Spanish. Ha, İspanyol. Uh, in... İtalyanca ve Fransızca biliyordu, doğru. <laughs> Granada'da oturuyor. <laughs> evet, Maya Orantes. <laughs> Hafta sonu nasıl <az> kaldı? <laughs> yeah. Şimdi. Ayakkabısız bir part ediyor. Doğayı seviyor. Yemeği seviyor. Festival ve müzik. Granada. Aynen Granada'da. Doğru Granada. Gece için yaşa. Hep kalbimde. Doğa, müzik, yeme ve gezme işte. See what you need to see? Yeah, man. All right, all right. Sweet. So saffron, yeah. Saffron, that. Eusebius. She had this super cool hipster vibe. Okay. And. Ama görüşme olumsuz geçti. Işte. You know what? Ah uh, no, was it was it terrible? It went really well, man. I'll see you later. Yeah, yeah, Hatun dedi görüşmemiz olumsuz diye. Vinny is proud. Oh no, I said my name is Vinny. Shit. I am proud of you, my guy. Listen, Callum is proud of Vinny. Vinny should feel vindicated. Callum, Vinny, ile diyor. <laughs> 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 you get anything else? Surname? So anything? So, just a job, but I reckon I could find it. There can't be too many saffrons nearby. Okay. Hold on, I'm just going to have a look now. I found, found Saffron. Ah. Yeah, this is her. Mm. Renkli saçlı, renkli kişilik. Dışarısı harika. Yani altından selamlar. Adını def koydum. Yakın, sıkıldım. Huzur, hedefler. Yoga, doğru. Ve mavi renk seviyorum. Yep. Get what you need? I think so. All right, bro. Ama bizden çok etkilenmedi zannedersem verdiğimiz cevaplardan. dört oh, like kişiyle görüşmeyecek miydik? listen thank you for your help and I'm gonna get some sleep and I'll catch you tomorrow. No problem bro. Have a good one yeah? See you later. Good night. Ay. Üç kişi mi seçtik? İkinci randevu için iki davetiye gönderin diyor. Hmm. Şimdi kritik aşamayı bir sonraki bölümde yapacağız da. Ufak bir gözden geçirelim. Hmm. Page. 25 yaş 1 73 boy sektörünü belirtmemiş spor fitness ve seyahat seviye aslan burcu mayı seçeceğim ya aha sefrin ikinci randevuyu kabul etti maya da kabul etti <laughs> çok iyi ya sefrin ile ikinci randevun bu akşam gerçekleşecek ikinci randevular Oyun randevularıdır. Sefran uygulama dışı bir etkinlik seçti. Tarot falan mı? Aha. <laughs> Neyse gençlik. Bu bölümü burada noktalayalım. sonraki bölümde Sefran'la Tarot falı maceramıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Sürçülü insan ettiysem affola. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.